İstanbul Teknik Üniversitesi'nde özellikle benim gibi sık sık sağlık problemi yaşayan öğrencilere Sağlık Kültür Spor Daire Başkanlığı koordinasyonunda sağlık hizmetleri verilmektedir. Örneğin Ayazağa kampüsümüzde bulunan Sağlık Hizmet Şube Müdürlüğü'nde bir dahiliye uzmanı, bir psikiyatrist, bir çocuk hastalıkları uzmanı, 3 pratisyen hekim, bir diş hekimi ve bir psikologumuz bulunmaktadır. Ayrıca bir adet ambulansımız da kampüsümüzde hazır bulunmaktadır. Bunun yanında Maçka kampüsümüzde bulunan Sağlık Hizmetleri Şube Müdürlüğümüzde 2 diş hekimi ve 2 pratisyen hekimimiz bizim için görev yapmaktadır. Ayrıca Tuzla Kampüsü Denizci Revir'inde ise bir diş hekimi ve bir pratisyen hekimimiz görev yapmaktadır. Bunların dışında Gümüşsuyu ve Taşkışla kampüsümüzün sağlık ocaklarında birer hemşiremiz görev yapmaktadır.